Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölüm 2'ye geldik. Hoş buldunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu da açmayı unutmayın arkadaşlar. Söz verdiğim gibi bakkal yapacağız ve yolu yapacağız. Evet. Heh. Giriyor arkadaşlar. Lan ne oldu? Ana geri çıktık la. Arkadaşlar belki bir kişi daha gelebilir. Yani gelirse söylerim, gelemezse size tekrardan söylerim. Evet arkadaşlar. İlk bunu yapmıştık. Ben kendi evimi yaptım buraya. Ondan sonra biraz stadyumu geliştirdim. Seyirciler girsin diye buraya böyle bir yer yaptım. Stadyum gelişti. Ne sesi geliyor lan? Lan! Lan! Şimdi yapıma başlayalım. 1, 2, 3, 4. Tamam bura. 1, 2, 3, 4, 5. Sanırım bu da tamam. Ondan sonra buraya bir yapalım. Oo. Bir blok oldu. Ama nereye yapsam onu düşünüyorum ya. Bakkal nereye yapsak ki? Neyse onu çözeriz. O kabadayı Semih. <laughs> 3, 4 tam bura sanırım ama bir dakika.
Sanırım. Yok yok değil. Son bir tamam oldu. Ondan sonra burası sanırım inşallah. Şurayı yapalım. Şu an hiç gelişmedi. Sadece bir tek stadyumu geliştirdik. Ondan sonra ben kendime ev yaptım. Yani bu kadar gelişti. Yeni gelen kişilere bura ev olacak. Ama arkadaşlar 1.19.41 sürümü oynuyorum. Yani aynı internet, aynı Wi-Fi olmazsa yani zor oynarız. Ama ben buradaki kişilerden birisini seçmek istiyorum. Onları söylerim, anneleri babaları izin verirse tabii ki biliyorsunuz ki gelir. Şimdi bakkalı buraya yapalım bence. Bakkal için eşyalar ne alsak? Ne alsak? Evet, unuttum ya. Şunları alak. Ha bu var. Bak. Şunu. Başka aynen. Şunu unuttum. Bunu buraya koyayım. Ya. Üf. Yol bozuldu. Başka aynen bu. Fıçı. Lan ya bak çok sinir oluyorum bunlara. Bu sırta mı takılıyor lan? Allah. 2 saattir bir parçayı bulamadık. Ha doğru, kapı. Arkadaşlar ben aldıktan sonra açsam olur mu? Evet arkadaşlar aldık. Şimdi başlayalım. İlk önce şuraya bir kapı. Şöyle başlayalım. Bay bay yapalım. Zaten bir Minecraft videomda nasıl güzel bakkal yapılır diye yapmıştım. O bakkal iyi oldu ama sildim oyunu. Oyunu silmeseydim net efsane olurdu. Sonra şuradan birleştirelim. Ya. Ya.
Ha, ha. Ne bakıyor? Buraya fıçılar koyalım. Ya niye ben içine bakıyorum? Buraya tamam. İyi. Ana bir tane unutmuşuz. Hemen oradan da cam alalım. Tamam, başka eşya istemiyorum, en iyi eşyalarımı. Ben o kılıcı stadyuma giriyorlar ya, o yüzden kullanıyorum. Bak mesela bir daha girecek. Oraya girecek o. Tamam. Şurayı hemen kapatalım. Hayır yapalım. Burayı camını yapıyoruz arkadaşlar. Zaten giriyoruz. Ben mal mısındır? Aa, buraya yapamayız bir cam. Ara sıra şimdi başlayalım yapmaya artık temelden. Bura bittikten sonra artık videomuz bitiyor. Zaten çok değil. Bir yer yapıp ondan sonra yolu yapıp yoldan sonra da bir tane yer yapıp videomuzu bitiriyoruz. Ama uzun olursa bir tanesi. Nı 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 nı. Sasuke. Arkadaşlar neydi ya? En sevdiğiniz stadyum hangisi? Yani yaptığınız en güzel stadyum hangisi? Yoruma yazmayı unutmayın da. Tap tap diye ses geliyorlar. Parça koydum. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Neyse arkadaşlar. Çok zor bu iş.
Dün gece yapmıştım gelişimleri arkadaşlar. Onun videosu yok. Bölüm 1'e attık. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Zil tuşunu ve abone olmayı unutmayın. O zaman çok sevinirim. O zaman yeni bölümde gelir. Arkadaşlar bir like gelirse <laughs> çok komik oldu da bir like gelirse yeni bölüm geliyor. Üçüncü. Bir like lan ne olacak? Ben atsam zaten bir like oluyor ben attığımda. Ama atmayacağım. Ondan sonra devam edelim. Lan! Burayı yapalım hemen. Kapıyı da yaptık. Şöyle buraları yapalım. Zaten biraz kolay oldu. Ya ben biraz büyük yapmıyordum. Çünkü bakkalları bilerek küçük yapıyordum ben. Arkadaşlar bir like geldikten sonra bunun içini de yapacağız. Hatta ben videodan sonra yapayım gelişimler. Yani gösteririm ben. Daha şunu biraz uzatalım. Sala popoyu merden. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyuncu hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yani takımınıza göre yazın. Mesela Abu Bakar, Icardi çakar. Abu Bakamaz, Icardi çakar. O nasıl laf lan? Bir de çatı kaldı. Çatıdan sonra bitiyor arkadaşlar. Çok da iyi bir yer değil. Çok güzel oldu bence ya. Evet de 3 tane yer var. Zaten en büyük stadyum. Arkadaşlar stadyum yapmak bana çok uğraştırıyor. Video çekmedim. Aklıma da gelmedi la. Ne diyecektim? Ha, unuttum. <laughs> Şurayı da yapalım. Lan 12 dakika olmuş usta. Usta. 16 dakikadan fazla yapamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.